Merhaba arkadaşlar, ben Giraycan Ovacılı, İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi ve Deniz Teknolojisi Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Denizci Öğrenciler Derneği'nde yirmi dördüncü dönem Denetleme Kurulu üyeliği, aynı zamanda AR-GE Komisyonu Başkanlığı'nı yürütmekteyim.
Hoş geldin Giray. Öncelikle bize AR-GE Komisyonu'nun amacından bahsedebilir misin?
Tabii ki gelişen dünya teknolojisini takip etmek ve bu gelişmelere öncü olacak çalışmaları yapmak AR-GE Komisyonumuzun genel amacıdır. Araştırmak ve geliştirmek adımız gereğince yaptığımız iştir.
Cevabın için teşekkür ediyorum. Diğer sorumuza geçiyorum. Bize komisyonun dinamiklerinden bahseder misin?
Tabii ki araştırma ve geliştirme hem akademik hem pratik hem de kültürel anlamda yaptığımız çalışmalarla desteklenmektedir. E, takımlarımız komisyonumuzun iskeletini, üyelerimiz ise yaşamsal faaliyetlerimizi gerçekleştiren organlarımızı, hareketimizi sağlayan kaslarımızı oluşturmaktadır.
Cevabın için teşekkür ederiz. Diğer sorumuza geçiyorum. Bir önceki cevabında takımlardan bahsetmiştin. Bize AR-GE Komisyonu içerisindeki takımlardan bahsedebilir misin? Bu takımların amaçları, görevleri nelerdir?
Tabii ki AR-GE komisyonumuz içerisinde dört adet takımımız bulunmaktadır. Bunlar e, denizcilik kültürü takımı, diğeri teknik araştırma takımı, diğeri Döderov takımı, bir diğeri ise Savtek takımıdır.
Cevabın için teşekkür ederim. Diğer soruma geçiyorum. Bir öğrenci bu takımlarda ne gibi faaliyetlerde bulunabilir? Bu takımlar içerisindeki görevleri nelerdir? Anlatır mısın?
Tabii ki denizcilik kültürü takımımız ile e, hem kültürel hem de sosyal alanlarda araştırmalar yaparak e, Türk denizciliği ve diğer dünya denizcilikleri hakkında bilgi sahibi olabilir e, ve bu bilgileri arkadaşlarımızla ve çevremizle paylaşabiliriz. Teknik araştırma takımımız ile hem akademik hem de pratik alanlarda araştırmalar yaparak e, kendinizi geliştirebilir ve sektöre bir ışık tutacak olan e, kitapçıklarımızda yazılar sunabilirsiniz. Döderov takımı bir proje takımıdır. Ee, insansız su altı araçlarıyla ilgilenen, teknolojik çalışmalar yapmak isteyen e, dernek içerisindeki üyelerimizin e, katılabileceği bir takımdır. Ulusal ve uluslararası alanlarda bizi temsil edecek takımımız olmaktadır. Savtek takımı, Mavi Vatan ışığında ulusal güvenliğimiz için teknolojik ve askeri araştırmalar yapan takımımızdır. Özel ve devlete bağlı şirketler ile ortak AR-GE çalışmaları yaparak sene içerisinde bir Savtek zirvesi yapmayı planlıyoruz. Denizcilik alanında olacak bu Savtek zirvesi ülkemiz için iyi olmakla beraber savunma sanayine ilgisi olan öğrencilerimiz bu takımda kendilerine bir rol bulabilecekler.
Cevapların için çok teşekkür ediyorum. Son sorumuza geçiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aslında sen de birazcık bahsettin az önceki sorumuzda öğrencilerin komisyon içerisinde çalışabileceği alanlardan.
Hı hı.
Bu komisyon içerisinde bu takımlarda çalışacak olan arkadaşlara söylemek istediğin şeyler var mıdır?
Hem kültürel hem de kendini akademik alanda geliştirmek isteyen tüm öğrencilerimiz komisyonumuzda ve takımlarımızda yer bulabilirler. Hepinizi bekliyorum.